19 Mayıs gecesi Samsun Postanesi'nin nöbetçi memuru kapının aniden açılmasıyla oturduğu yerden doğrulur. Kapıda duran, bandırma vapuruyla kente o gün gelen Mustafa Kemal Paşa'dır. Mustafa Kemal hızla ayağa kalkan memurdan bağımsızlık yolunda önemli olan bir telgrafı Havza'ya çok acele çekmesini ister. Memur pencereyi işaret ederek havanın yağmurdan dolayı elektrik yüklü olduğunu, böyle bir havada telgrafla görüşme yapmanın intihar etmek anlamına geldiğini söyler. Atatürk'ün kararlı ısrarıyla telgrafın başına oturan memur, şimşeklerin ardı ardına çaktığı fırtınalı bir gece yarısı tam telgrafı çekecekken, Mustafa Kemal elini memurun elinin üstüne koyarak şu sözü söyler. Sen ölürsen ben de. Eli postane memurunun elinin üzerinde istiklal mücadelesi için Havza ile şifreli görüşmeler yapar. Anadolu'ya adım attığı 19 Mayıs 1919, Mustafa Kemal Paşa'nın ölüme meydan okuyarak sadece bir telgraf memurunun değil, milletinin de elinden tuttuğu Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramımız kutlu olsun. Kurtuluş Savaşı'nın tüm cesur yüreklerine sonsuz saygı, sevgi ve minnet duygusuyla